Merhabalar, Nil Gurumik kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu motifin yapılışını anlatacağım. Bu şekilde, arkası da bu şekilde, kenar şu köşe kısımları kalpli olarak duruyor. Çok hoşuma gitti ve Instagram'da da bana çok sorulmuştu tarifi. Onun için sizlere videosunu çekerek paylaşmış olacağım. Bir de bu renklerde yaptım, karışık renklerde. Şimdi daha farklı renklerde çalışacağım. Öncelikli olarak şöyle motifimin santimini söyleyeyim. Yani yaklaşık olarak 14 santim ikisi de. 3 numaralı şöyle 3 milim tığ ile ördüm. Tabi burada silinmiş. Burada 5 yazıyor. Burada da 3 yazıyor. Şimdi örmeye geçebilirim. Renk olarak da bu 3 rengi seçtim. Öncelikli olarak şuradan pembeden başlayacağım. Şimdi sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkamı bu şekilde yapıyorum. Geçirip ilmeğimi kilitliyorum. Burada 4 tane zincir çekiyorum. Üstünü alıp ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra 2 tane zincir çekiyorum. Üstüne alıp tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sonra tekrar ikili trabzan yapıyorum. Şu iki zincir çektiğim yerler köşe kısımlarım olacak. 2 tane zincir çektim. Tekrar ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan. Şimdi 1, 2 köşe yaptık. Burası üçüncü köşemiz oluyor. 2 zincir, ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 oldu. Şimdi halkamı sıkıyorum. Buraya da 2 zincir çekip buradan 3. zincirime batarak ilmeğimi kilitliyorum. Birazcık şöyle yaklaştırayım. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Diğer renge geçiş yapacağım. Şimdi daha sonra mor rengimi alacağım. Bunun için de şöyle bir ilmek yaptım. Şu iki zincir çektiğim yerden ipimi kilitliyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Üstüne aldım. Tekrar ikili trabzan yaptım. Daha sonra burada iki kere üstüne doladım. Şurada bir zincir çektiğim ara kısmın içinden şu orta kısma Batıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Burada bir tane bu işlemi yaptım. Daha sonra üstüne alıyorum. Burada boşluk olan yere gelip ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir zincir, tekrar ikili trabzan. Burada iki zincir, aynı yuvanın içerisine ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan. Burası köşemiz oldu. Şimdi burada bir zincir olan kısma geldim. İki kere doladım. İçinden girip şu orta halkamı birleştirdiğim yere battım. Buraya üçlü trabzan yapıyorum. Arada zincir çekmiyorum. Daha sonra aldım, tekrar burada köşe kısmımı oluşturuyorum. İkili trabzan, bir zincir, ikili trabzan. Daha sonra iki zincir, ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan. Tekrar diğer yere gelmiş oldum. Üstüne iki kere doladım. İçinden girip orta noktadan çıktım. Bu şekilde burayı yaptım. Tekrar köşe kısmıma geldim. İkili trabzan, bir zincir, ikili trabzan, burada iki zincir, tekrar ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan, iki kere üstüne doladım. Sonra buradan orta noktadan girip üçlü trabzanımı yaptım. Bu şekilde tamamladım. Burada köşemi yarım yapmıştım. Şimdi köşemi tamamlıyorum. İkili trabzan, bir zincir. Daha sonra burada iki zincir, şurada üçüncü zincirime batıp ilmeğimi kilitleyip kesiyorum. Bu şekilde. Şimdi büyüdükçe daha da çok anlaşılacaktır. Diğer rengime geçiş yapıyorum. Gene köşelerin herhangi bir tanesinden ipimi burada kilitliyorum. 4 tane zincir çekiyorum. 3, 4. Üstüne aldım. İkili trabzanımı yaptım. Şimdi tekrar iki tane üstüne alıyorum. Burada Bir zincir çekmiş olduğumuz, aslında köşeyi oluşturduğumuz yer oluyor. Bu üçlü trabzanları yaptığımız yer. Daha sonrasında şurada bir boşluk var. Şimdi burada bu boşluğa batıyoruz. İkili trabzan. Daha sonra burada yaptığımızın tepesine batıyoruz. İkili trabzan. Tekrar şurada arada boşluk var. İkili trabzan. Yani burada 3 tane ikili trabzan yaptım. Üstüne aldım. Tekrar böyle aradan batıp üçlü trabzan. Bakın bu şekilde devam ettiğimizde görünüyor. Tekrar köşeye geldim. İkili trabzan, bir zincir. İkili trabzan, bu sefer iki zincir. Daha sonra köşe kısmını oluşturuyorum. İkili trabzan, bir zincir. Buradaki kısma geldim. İki kere üstüne doladım. İçinden diğer kısmı batarak üçlü trabzanımı yapıyorum. Sonra burada boşluk olan yere ikili trabzan, trabzanın tepesine batıyorum. Daha sonra şuradaki boşluğa batıyorum. Burada da 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Evet, köşeye kadar devam ettim ve ipimi kopardım. Aslında buradan sonrası hep aynı işlemleri uygulayacağız. Şimdi bir ilmek atıyorum. Bir köşeden batıp ipimi kilitliyorum ve burada 4 tane, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Köşemin yarısını yaptım. Daha sonra 2 tane üstüne atıyorum. Buradan aradan girip arka taraftan batarak üçlü trabzan yapıyorum. Sonra burada ara kısım kalıyor. Ona ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra buradakilerin tepe kısımlarını batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra buradaki ara kısmı batıyorum. 6 tane trabzan yaptım. Daha sonra üstüne aldım. Ara kısımdan geçirip arka taraftan üçlü trabzanımı yaptım. Sonra köşe kısmına geldim.
İkili trabzan, bir zincir, ikili trabzan, daha sonra iki zincir, ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan. Daha sonra iki kere üstüne doladım. Bu aradan batıp üçlü trabzanımı yapıyorum. Sonra buradan ara kısma batıyorum. Daha sonrakilerin tepelerine batıyorum trabzanların. Bunun da tepesine batıyorum. Sonra burada ara kısma batıyorum. Sonra iki kere üstünü doluyorum. Köşe kısımdan batarak üçlü trabzanımı yapıyorum. Sonra iki zincir çektiğim yere bir tane ikili trabzan, bir zincir, daha sonra ikili trabzan, iki zincir. Buradaki köşemi de tamamlamış oluyorum. Üstünü alıp tekrar üçlü trabzanımı yapıp sonra aradaki trabzanları batarak bu sıramı da sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Evet, aslında teknik aynı şekilde ilerliyor. Dilediğiniz sıraya kadar bu şekilde devam edebilirsiniz. Ben şimdi diğer renge geçiş yapacağım. Aynı şekilde biraz daha detaylı olsun diye, yani hiç yapmayanlar varsa o şekilde 4 tane zincir çektim. İkili trabzanımı yaptım. Şimdi yani aslında şurada bir zincir çektiğimiz köşeler var ya, onların tam böyle orta kısımlarına batarak ilerliyoruz aslında. Orta kısımlarına şu şekilde bir alttaki köşeye batıyoruz. Orta kısımlarına bu şekilde oluyor. Daha sonra burada bir boşluk kalıyor zaten. Ona batıp ikili trabzan yapıp sonra burada tepesindekilere batarak devam ediyoruz. Zaten örgü bizi yönlendiriyor aslında. Modeli düzgün kurduğumuz zaman devam ediyor. Bu şekilde diğer şu köşe kısmını da yapayım. Ondan sonra tekrar bu boşluğa batıyorum. İki kere üstünü doladım. Şöyle aradan bu alttan geçerek üçlü trabzanımı yaptım. Köşeme geldim. İkili trabzan, bir zincir çektim. Tekrar ikili trabzan, iki tane zincir aynı yere Bir zincir, ikili trabzan. Bu şekilde dilediğiniz boya kadar devam edebilirsiniz. Ben bunlarda şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra şeklinde yaptım. Bunu da o şekilde tamamlayıp geliyorum. Son sırama geliyorum. Son sıramda aslında aynı şekilde ilerliyorum. Sadece köşe kısımlarında bir zincir çektiğim yerlerden zincir çekmiyorum. Şimdi köşe kısmını tekrar buradan ipimi bağlıyorum. 3 tane zincir çektim. Üstüne aldım. Direkt ikili trabzanımı yaptım. Burada iki kere üstüne doladım. Bu ara kısımdan girip tekrar burada üçlü trabzanımı yapıyorum. Daha sonrasında yanlış yere batmışım. Şöyle aradan, daha sonra buradan boşluk vardı. Oraya battım. Daha sonra ikili trabzanlarıma devam ediyorum. Burada köşe noktama kadar devam edeceğim. Şimdi oraya kadar öreyim. Motiflerde genellikle tığ numaralarını elinizin sıklığı veya bolluğunuza göre ayarlayabilirsiniz. Bazı motifler örerken ben 4 numarada kullanıyorum. Bazısında 2.75 kullanıyorum. Yani bu benim elimin sıklığı veya bolluğuna göre değişiyor. Eğer bir amigurumi yapan biriyseniz tığ numaranızı motiflerde büyük tutmanız gerekiyor. Bu da size bir bilgi olsun. Şimdi köşe kısmına geldim. İki kere doladım. Burada tekrar aynı üçlü trabzanımı yapıyorum. Köşe kısmıma geliyorum. İkili trabzan yaptım. Zincir çekmiyorum. Tekrar ikili trabzan. Burada iki zincir. Tekrar ikili trabzanla burada tamamlıyorum. Artık sıramın sonuna kadar aynı şekilde devam ediyorum. Evet, son sıramı da tamamlayarak bu şekilde motifimin yapılışını bitirmiş oldum. Bu motifimi de aynı şekilde ölçüyorum. Bu da 14 santim oldu. Diğerleri de bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.